Hoş geldiniz. Nilüfer'in Koleksiyonu blogunda tasarladığım son kimonoyu sahibine göndermeden önceki videomuzu çekeceğiz beraber. Nasıl giyildiğine dair, bu yeni öğrendiğim yaka işinin nasıl giyildiğine dair bilgiler vereceğim. Denemek isteyenlere de başarılar dikiniz, siz de paylaşınız. Ee, nasıl yapıldığına ve ayrıntılı fotoğraflarına blogumdan ulaşabilirsiniz bu arada. Nilüfer'in Koleksiyonu blogspot nokta com'da çalışmalarımı yayınlamaya devam ediyorum. Bu bir yaka. Ee, aslında biliyorsunuz ki pamuklu bir e, iç, e, içlerine pamuklu bir kat daha yukata giyiyorlar hanımlar, Japonlar. Ama e, hepsi bunu yapmıyor. Yazın çok sıcaklarda kat kat üst üste kullanmıyorlar. Yaka kullanıyorlar. Sadece bundan dikiyorlar. Ve bunu bir şekilde e, hepsini böyle içine sertleştirerek ya da uygun kumaş seçerek, e, bunun içerisine aslında tela da yerleştirebilirsiniz ama benim seçtiğim kumaş sert bir kumaş. Buna döşemelik kumaş diyorlar. E, bundan şu şekilde de tersi, aslında düzü burası, tersi beyazdı. Beyaz olduğu için ben ihtiyacım olan onu kullandım. Nasıl giyiyoruz? Yaka şeklinde böyle koyduğunuzda, sırtınızı da bu şekilde yerleştirdiğinizde ipi buradan geçiriyorsunuz. Sonra hangi tarafın üstü hangi tarafın alta geleceğine karar veriyorsunuz. Bunun tabi anlamları var, değişebiliyor. Ayrıntılara girmeyeceğim şimdi, video uzamasın. Direkt kimonoyu giydirmeyi planlıyorum bu videoda. Çenem de düşüktür benim, bilen bilir. <laughs> Ses tonum güzel falan deyip beni şımarttınız, sonra çok konuşuyorum videolarda. Bu sefer de çok konuşuyorsun, o kadar konuşmana gerek yok, kostümden daha çok bahsedebilirdin gibi yorumlar da alıyorum. Hani durumlar çok karışık. Hayırlısı. Bu şekilde buraya benim açtığım e, delikler var. Göğüs altından iplerinden delikleri geçirip yakamızı giyiyoruz. İşte böyle oluyor. Okey. Sonra gel bakalım. Bunu dikmem saatlerimi aldı. Çok gevşek, esnek bir kumaş. İpekli saten. İpek saten deniyor. İnanılmaz derecede kaygan ve kalıpları oturmuyor bir türlü. Heh.
Fakat başardım efendim. Burada bir sürü varmış gerçi ya. İhtiyaç olursa alırım. Şimdi yakada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bu böyle gelmiş. Altına gitmiş. O zaman bu da bunun üstüne gidecek. Bu bunun altına gidecek. Sonra bu da bunun üstüne gidecek. Hani şey gibi şurada bir e, gonca şekli oluşuyor gibi düşünebilirsiniz. Şunu hemen buradan iğneleyerek ilerliyorsunuz bu arada. Onlar da iğneliyorlar. Yani insanlar orta çağ kostümlerini, efendim kimonolarını giyerken üzerlerine iğneleyerek ilerliyorlar. Ben de öyle yapıyorum. Yani hem tarihi canlandırma kostümlerinde hem de e, diğer alternatif moda kostümlerinde a, imkansız duramayacak derecede tasarımlar olabiliyor. İğneleyerek ilerliyorsunuz efendim. Bu şekilde ölçünüze göre iğneledik. Tamam. Şimdi e, bu boyuna göre uzun modelimin. Bunun sebebi yani bütün kimonolar böyledir. Hepsi uzundur. Bunun bir de kalıplarını tamamen birebir çalıştım ya. Tam bir şey oldu. Furisode oldu. Furisode kimonoların böyle kolları uzundur. Mutlaka astarlıdır. Ve e, kol açıklığı denen şurada şöyle de bir kısım var. Bu obinin toparlayıcısı olması için. Uzun olmasının sebebi şimdi yapacağımız kat işi. Bakalım düzgün yapabilecek miyiz? Ya bu kumaş çok kaygan bir kumaş olduğu için çok zorlanıyorum gerçekten. Ama başaracağım. Size düzgün nasıl giyilir göstereceğim. Evet. Bir daha yerleştiriyorum. O yine kayıyor. Ben yerleştiriyorum. O yine kayıyor. Hiç problem yok. Şuradan bir tane iğne atalım. Peki. Bunu bağlıyorsunuz. Bununu bu şekilde. Şeysilerini de şöyle yok edersiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Böyle yukarı çekeceğiz yani bu şeyin üstünden. Biraz şöyle dışarı çıkaracağız. Evet.
Bu şekilde tam hem etek boyunuzun ayaklarınızda, bileklerinizde olması gereken yere gelmesini de sağlayabiliyorsunuz. Kimonoların o özelliği çok güzel. Her bedene uyabiliyorlar ve her boya uyabiliyorlar. Uğraşmıyor adamlar. Öyle bir tasarım yapmışlar ki. Perfect. Evet. Sonra efendim obi des. Buna obi deniyor. Bel kuşağı. Birçok kereler videolarımda yer verdiğim arkadaş. Tersini bu şekilde öncelikle omzuna atalım. Sonracığıma sarmaya başlayalım. Model burada tabii kollarını kaldırır. Biz rahat ederiz ama şimdi modelimiz yok. Terzi mankeniyle uğraşıyoruz işte. Ah ah olsa modelim. Şimdi bu noktada şöyle bir şey yapacağız. Tamam. Bu gördüğünüz Eva, Epio. Ben bunu ısıyla şekillendirdim ve bir obi düzeltici haline getirdim. Bundan hazır satıyorlar. İnternette de var, bulabilirsiniz. Genelde plastikten yapıyorlar, böyle esnek bir plastik. Ama ben kendim de üretebiliyorum. Aynısını ürettim hatta. <laughs> Yani hiçbir şeye para vermeyen bir insanım Allah'ım. Ama e, hani kalitelisi, orijinali vesaire vesaire gibi e, takıntılarınız varsa siz de kimono çalışıyorsanız bu tarz düzelticisini bilmem nesini de hemen yazdığınızda AliExpress'te karşınıza çıkacaktır. Gerçi dolardır, koronadır gibi şu anda bazı etkenler var bizim ekonomimizi ve bizi alt üst eden. O kısımlara bilmiyorum. <laughs> Siz kendiniz karar verin. Bunu bu şekilde altına tam yerleştiriyorsunuz. Sonra sarmaya devam ediyorsunuz. İşte böyle. Saralım. Modeli boğuyorsunuz. <laughs> Tamam. Sonra gel bakalım. Düğümünü atalım senin. Bu şekilde düğümünü aldık. Şimdi alttan tutun evasını ve bunu çevirin.
Zor görünüyor biliyorum. İlk giyerken kimonoların nasıl ben de ha diye böyle <laughs> bakıyordum, zor buluyordum. Ama zamanla insan sevdiği bir şey de olunca tabii öğreniyor, alışıyor. Öncelikle şunu düzeltelim. Düzelte düzelte yavaş yavaş yerleştiriyorsunuz. Tamamdır. Sıkalım. Düğümünü atalım. Evet. Bu arada şu uzun olanı üste getirme çabam var. Şu şekilde iri bir düğüm ve şunu elde etmeye çalışıyorum. Bunu daha sonra süslemede hoş göründüğünü düşünüyorum. O yüzden bunu elde etmeye çalışıyorum bağlarken. Neyse biz şuralarımızı düzeltelim. Nınının işte böyle. Sonra böyle şeysilerini, katsılarını böyle düzeltiyorsunuz. Sonra böyle çekiştirdiğinizde dıt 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 modelin üstünde çok güzel oluyor. Ha, şunlar yok tabii. Bunları görmeyin. <laughs> Bunları da tekrar şöyle halledelim. Evet. Katsımızı da yaptık. Obimizi de yaptık. Üf be. <laughs> Aslan aslan. Şu yakanın bu şekilde e, şey durması, şu şekilde ensenin görünmesi ve yakanın arkaya tam boynu kapatıyor gördüğünüz gibi, iyice boynunu daralıyor ama ensenin şu şekilde açık olması kimonoların özelliği. Yukatalarda bunu göremezsiniz. Onlar nispeten daha bir böyle şey olurlar. Otururlar şuraya, buraya kadar gelirler. Ama şuradaki şu açıklık, hatta bazı kimonolarda görürsünüz, daha böyle açıktır. Hani geishaların falan kullandığı kimonolarda. Bu biraz daha sofistike bir kimono. Bir furisode. Bunun kalıpları daha özel. <laughs> Konuşamadım ama siz anladınız beni ya. Tamam. Devam edelim. Süslemeye püslemeye inşallah. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Hadi ipini bağlayalım önce. Bir adet ip süs var. Hep olur. Yani ben lacivert seçtim ama çünkü şununla uyumlu olsun şeyle diye düşündüm. Yani işte oynuyorum kafama göre. Bu şekilde ucunu öncelikle katlıyorsun. Sonra buradan geçiriyorsun. Sonra arka tarafta katladığın ipin içinden geçiriyorsun ipi. Yerleştiriyorsun ortaya ve çekiyorsun. Burada da düğüm atıyorsun. İşte oldu. Ne oldu? Burada böyle şirin bir şey oldu, gördün mü? Siz çok uzakta olduğu için göremiyorsunuz biliyorum. Ama birbiri içinden bu şekilde geçen bir güzel şirinlik oluyor. Oluyor. Biz yaparsak olur. Evet, biraz daha düzeltelim cicilerimizi. Alan pek güzel. Ya kumaşı Cem seçti sağ olsun. Bu bir hediye. Kız arkadaşı için özel tasarlanmış bir kimono. Kırmızı siyah e, ve gri temasındaydı. Ben gri sakuralar çalıştım ama birazcık mavi ekledim abi çünkü çok sıkıldım yani. Hep kırmızı siyah olmaz. Pembeler de vardı. Ben de tuttuğum pembe şal ekledim. Şalı nasıl kullanıyorsunuz biliyor musunuz? Bu şekilde bağladığımız bu arkadaş vardı ya. Bunun içinden geçiriyorsunuz. Burayı daha havalı göstermek için var bu şal. Ortalıyorsunuz. Koltuk altlarından geçiriyorsunuz. İşte bu şekilde. Bunu kabartıyor bu. Tamam mı? Ön tarafa düğüm atıyorsunuz. İşte böyle. İyice sıktınız. Sıkı bir düğüm. Tamam. Sonra bu arkadaşları da düzgün yapalım hadi. Her şeyi de uydurmasyon yapma Nil ya. Kendime kızıyorum şu an. Uzasın video, önemi yok yani, niye şey yapıyorsam, kasıyorsam. Evet. Bu şekilde yerleştirdiğinizde böyle bir görüntü oluşacak. Şalınızın bu şekilde gelmesi gerekiyor hobiden. Ee, ne kaldı? Bu kaldı. Ekstra bir tane de fiyonk hazırladım. Onu da buraya takmayı seviyorum ben. İşte böyle.
Bunu istediğiniz yere de takabilirsiniz tabii. İsterseniz e, sırtta olmasın, ön tarafta olsun. Buraya takabilir. Öne, o iğneli istediği gibi çıkarıp istediği yere aranje edebilsin diye öyle. Hatta kolay yıkansın, ütülenirken zorluk çekilmesin falan filan gibi hesaplarım var. Efendim. Ah, kollarımızı takalım artık, daha güzel görünsün. Kollu manken aldım. Allah'ım. Yani bu eve taşındıktan sonra girdiğim saçma sapan bir işte al, yani eziyet çekiyordum ama maaşım sonuçta. Kendime aldığım ilk hediye buydu. Heh. Bir taşınırken kırılan baharatlıklarımı yere aldım. Bir de manken aldım. Çok mutluyum. Güzel oldu yani. İhtiyaçtı ya. Benim için. <laughs> Saçma. Kimsenin ihtiyacı yoktur böyle bir şeye. Normal evlerde terzi mode mankeni. Ama ben sürekli kıyafetlerin e, ölçmeye çalışıyorum. Görmeye çalışıyorum. Benim için önemli. <laughs> Gerekli bir mobilya. Mobilya değil bu. Ne bu? Eşya. Ev eşyası. Ay çok uykum var. Komik konuşuyorum değil mi? Uykum açılsın diye iki kere yüzümü yıkadım ama açılmadı. Kendimi yordum biraz. Dün akşam geceye kadar da çok uzun sürüyor bu arkadaşın çiçekleri. Sakura yaptım. İki gündür birazcık uykusuzum. O sebeple kusura bakmayın lütfen. Evet. Durumlar böyle. Ayrıca bunu tasarladım. İşte bu bir saç tokası. Kanzashi. Kanzashi Lover isimli bir Instagram sayfam da var. Oradan bunu ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Fotoğraflarını yüklerim oraya. Ama şimdilik şuraya takalım mı? Takabiliriz. Bence güzeldir. İşte böyle. Ağırlığına dayanamadı. Hemen bir tane iğne takarız, olur biter. Onlar da iğneliyor. Vallahi yalan söylediğimi ya da şaka yaptığımı zannediyor olanlar olabilir. Gördüm. Kadınlar giyinirken gerçekten kimonolarını atıyorum Matsuri'ye gidecek akşama işte. İğneliyor. Hepsinin üstüne iğneledi ve çıktı gittiler. Profesyoneller var tabii. Onlar sadece tabii ki bağlayarak işte efendim bütün o disiplinli, hatta e, böyle çok saygı gösterdikleri bir şey olduğu için sıralamayı bile değiştirmeden giyinenler var. Onlar hariç. Ben böyle eğlenenleri diyorum mesela. Kimono sunağı falan. Evet, bu da takım çantası. <laughs> Bunu da tasarladım. Bunun da üzerinde sigor- böyle sakuralar var. Tamam. Bitti.
Çok güzel oldu bence, bilmiyorum. Ben çok beğendim. Çok da emek verdim. Dilerim gittiği yerde sevilir, sevilerek giyilir diye umut ediyorum. İnşallah. Dön bakalım. Böyle. Düzgün dur. Daha sıkı takarsanız daha düzgün durur. Sarkmaz yani de. Sağlam. Ve üstteki kumaşı takmışım. Biraz daha alttan takılsa daha düzgün duracak. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sormak istediklerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Cevaplamaya çalışırım elimden geldiğince. Benim de kendimce böyle bir geliştirdiğim hobim var sonuçta. Eğer ilgileniyorsanız yardımcı olmak isterim her konuda. Ee, şey, heh, eklemek istediğim bir bilgi vardı. Bunu ne, nasıl makinede dikildiğini soranlar oluyor. Onu video içinde cevaplayayım. Arkadaşlar düz bir ev makinem var benim ve overlock makinem yok. Ee, benim makinem şey Singer yedi yirmi dört, yaklaşık yirmi yirmi beş yaşlarında eski bir makine ama ben onu birazcık geliştirdim. Yani ayak boyunu vesairesinin içindeki ufak çarkları falan değişti. Birçok parçası değişti onun. Ee, birlikte güzel <laughs> vakit geçiriyoruz diyeyim. O yüzden e, dikişlerimde sürfile ile kapatmaları yapmaktayım. Öyle. Ürettiğim e, başka kullandığım ne malzeme var bunda? O da soruluyor. E, saten kurdeleler çok kullandım arkadaşlar. Bu dediğim gibi ipek saten, şu döşeme kumaşı e, ve saten kurdele. Bu kadar. Malzemelerden de aletlerden de bahsettiğimize göre çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herkese hoşça kalın diyorum.